Evet, tekrar merhaba güzel dostlarım, değerli ailem. Yine yeni bir video ile birlikteyiz. Yine aslında duyguları bu sefer konuşmasak daha da iyi olur galiba. Yani her videoda farklı bir konuyu ele alıp farklı bir şeyler konuşup kendi kafamıza göre takılabiliriz. Sadece böyle bir kameranın karşısına geçip siz değerli insanlarla sohbet etmek kadar benim için değerli bir şey yok. Eğer bundan siz de sıkılmıyorsanız ara ara böyle duygularla, hislerle, dünyaya bakış açısıyla, kamilliyetle ilgili ve hatta şeytanın avukatlığını da bazen zaman zaman yaparak bazı şeylere değinebiliriz. Ama hayata dair bizim yaptığımız ve aslında isteyerek, içimizden gelerek yaptığımız bazı şeyler var. Mesela sağlık konusunda insanların hayatına dokunmakla ilgili. Dünyanın birçok yerinde bazı şeylerin özüyle ilgili o araştırmaları yaptıktan sonra binlerce, yüzlerce testten ve deneyden sonra kesin sonucuna ulaşıldıktan sonra paylaştığım bazı şeyler var. Bunu hiçbir zaman ben bir ticaret düşüncesiyle yapmadım. Her zaman yaptığım şeylerin hepsini öğrettim. Öğreterek insanlara öncelikle kendi kendilerine yetmelerini istedim. Ben dahil hiç kimseye hiçbir şekilde herhangi bir şekilde bir ticaretine girmeye gerek olmadığını aslında çok basit yöntemlerle sadece biraz çabayla bir şeylerin elde edilebileceğini öğreterek ve hatta bununla ilgili dersler vererek sınıflar oluşturduk ve Zoom üzerinden çok güzel eğitimler devam ediyor. Öğrendiğimizi birlikte paylaşarak, öğrenerek de aynı zamanda ilerliyoruz ve neticede bu istek, bu arzu, bu heves, bu hedef, bu felsefe diyelim, yani o düşünce tarzı demek ki bir şekilde birilerinin de dikkatini çekmiş. Evet, mesela diyor ki adam, yani bu adam bildiği basit de olsa bildiği her şeyi öğretmeye çalışıyor. Kendi kıt kanaat bilgisiyle, acemi tavırlarıyla adam bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bildiği şeyler basittir, hepimizin bildiği de şeylerdir ama öğretmeye çalışıyor ve ben de bugüne kadar öğretmeye çalıştığım bu şeylerin tamamından herhangi bir şekilde böyle bir gelir elde etme hevesine girmedim. Örneğin kitaplar yazdım. Bu kitapların bütün her şeyini ben karşılıyor olmama rağmen bütün gelirini mesela sosyal hizmetlere, çocuk esirgeme kurumlarına falan bağışlıyorum. Ya da Tema Vakfı'na falan. Yani böyle bir insanlık için faydalı bir yere gitsin istiyorum. Yani en azından kendi ruhumu, kendi vicdanımı rahatlatıyorum. Gidiyor mu gitmiyor mu orası ayrı bir konu ama gidiyordur muhtemelen. Öyle temenni ediyorum. Her şeye rağmen bu adam bunlarla uğraşıyor. Masraflarını kendi yapıyor. Bir karşılık beklemeden insanlarla paylaşıyor falan diyerek bunun peşine düşen ya da benimle biraz daha hani beni tanımak isteyen insanları tanıdıkça, yani ben bunun ticaretini yapmış olsaydım herhalde bu kadar para kazanmazdım, bu kadar kazançlı olmazdım, bu kadar çok şey sahibi olmazdım diye düşünüyorum. Çünkü teklifler çok enteresan. Mesela benim hayallerimden bir tanesi bir kamp kurmak, bir büyük bir arazi satın almak ya da devletten kiralamak, işte elli yıllığına, yüz yıllığına falan ve oraya değişik değişik alanlara ahşaptan yapılmış evler ya da prefabrik evler, konteyner gibi evler değişik değişik yerlere koyup o evin bir odasında küçük bir laboratuvar. Çünkü o kampın içerisinde bir eğitim verilecek. O eğitimde öğrendiklerini adam gidip kendi evinde, yani o konteynerin içerisinde bunu yapması gerekiyor. Böyle küçücük kendine ait bir çalışma masası, laboratuvarı gibi. Evinin önünde işte bir hobi bahçesi, ekip biçeceği salatalık ya da tavuk besleyeceği, ne bileyim kendi kafasına göre ne yapmak istiyorsa. Çünkü alanları, araları çok geniş ve birbirinden ayrı olacak ve herkes birbirine sadece komşu gibi olacak. Orada tedavi olacak. Yani mesela benim bildiğim çok bilim insanı var. Çok değerli fikirler ve geçmişte de biliyoruz böyle hani o muhteşem fikirlerin böyle otel odalarında, kenarda, köşede, kuytuda ölüp gittiklerini, sonradan işte onların belgeleri ortaya çıktığında ne kadar değerli fikirleri aslında elimizden kaçırdığımızı görüyoruz. Mesela böyle beyinler var. Biliyorum, ben birkaç tane tanıyorum. Onlar için bir huzur evi. Yani getirip orada bir huzur evi hayatı yaşatacaksın ona. Uzmanları, ekibi olacak. O kişinin bakımıyla, temizliğiyle, her şeyle ilgilenecek ve ona o kendi beynini, o üretkenliğini icraata dökecek, kaleme dökecek ya da kayıt altına alacak imkanları da verecek. Ve orada adam mutlu mesut yaşarken aynı zamanda üretkenliği de devam edecek ve insanlığa oradan bir katkı sağlanmış olacak. Sağlık ile ilgili problemleri olan insanlar işte piramit odaları, akvaryum odaları dediğimiz böyle organikten oluşan odalarımız var. Kovan odaları dediğimiz arı kovanlarından e, hava teneffüs ettiğimiz odalarımız var. Değişik değişik böyle dünyada stabil oda türleri var ve tedaviye yönelik. Ki insanlar gelecek piramit odasının içerisinde mesela gerçek açıları, gerçek yönü, gerçek boyutlarda ve gerçek açılarda olan olması gereken noktada yatağı olacak. Adam yatacak orada, tedavisini görecek. E, meditasyon alanları olacak. Eğitim alanları olacak. Yani insanlar burada aynı zamanda şifacılığı, simyacılığı ve insanlığa faydalı şeyler üretmekle ilgili çalışmalar da yapacak. O küçük laboratuvar, o hobi bahçesi veyahut o eğitim alanları bununla ilgili. Ve insanlar oraya gelip hem eğitimini görecek, hem sağlığını bulacak. Her alanda kendi uzmanları olacak. Mesela hacamatçısı olacak, sülükçüleri olacak, balık havuzlarındaki o uzmanlar olacak, temizlikçileri, bakımcıları, tuz havuzlarında, saunasında doktorundan masörüne kadar, işte akupunktur uzmanından vücutla ilgili bilgi sahibi olan bütün insanların uzmanlık alanlarında hizmet verebileceği bir tesis olacak ve o konularla ilgili tıbben çözümsüz kalınan hastaların aslında tedavi gördüğü bir yer olacak. Yani en zor şartlarda, en zor seviyede olan kanser türleri gibi. Artık tıbben buna bir çare yok, götürün son günlerini İyi yaşasın, son günlerini evinde çoluk çocuğuyla geçirsin dedikleri o insanların o çaresizliğinden onları alıp orada hayata kazandırmakla ilgili. Oranın toprağını tamamen her şeyden arındırarak, yani hem geçmişten bugüne kadar hem kimyasallardan hem sinyallerden hem orana bulaşmış atıklardan orayı tamamen her gün arındırarak, temizleyerek, gans sularıyla, frekanslarla, çevredeki o istasyonların, elektrik sisteminin, tesisatların, her şeyin açılarına kadar her şeyi hesaplanarak insanların rahat bir hayat, komün bir yaşam sürebileceği kocaman bir tesis hayalim vardı. Ama bu bir hayaldi sadece. Ama mesela bu yola çıkmak ile ilgili ben bunu daha önce dile getirmemiş olmama rağmen teklifler var. Çok ünlü <laughs> profesörler ya da iş insanları böyle bir tesis kuralım, bu işin başında veyahut da işte içinde sen de olmanı istiyoruz. Bunun için ne kadar sermaye, ne kadar ne gerekiyorsa biz buna öncülük yapmak istiyoruz ve böyle bir şeyi insanlığa kazandırmak istiyoruz deyip aynı zamanda da kazanmak istiyoruz diyorlar. Evet, böyle bir tesis gerçekten de çok da kazandırır. Yani Bill Gates'inden tutun Erdoğan'ına kadar herkesin gelip tedavi görebileceği tamamen uzmanlardan oluşan ve oraya girdiğinde farklı çıktığın bir tesisten bahsediyorum. Dolayısıyla tabii ki para da kazanacak ama böyle bir hizmeti verdiği noktada aynı zamanda halktan da kopuk olmayacak. El alade sıradan herhangi bir insan da gelip o Cumhurbaşkanı ile aynı tedavi, aynı eğitimi, her şeyi görebilecek bir tesisin ön ayakları oldu. Bu şu demek oluyor. Ben mesela hayatım boyunca çalışsam, para biriktirsem, yaptığım her işten her şeyi bir şekilde tasarruf edip o parayı biriktirsem, değerlendirsem, çalıştırsam, kazandırsam ve bu yaşıma kadar gelip böyle bir hayalimi gerçekleştireceğim desem belki o, o belki bir araya getiremem. Yani belki ona gücüm yetmeyebilir. Çünkü çok büyük bir hayal. Yani en azından benim gibi bir insan için büyük bir hayal. Ama hiçbir şey yapmamış olarak, sadece insan olarak yaşayarak bugüne kadar gelip hani kendi sütüme göre, kendi cüsseme göre, kendi tabiatıma, yapıma göre insanlık için bir şeyler ek, tamam eksik, onu da ayrı, yani eksik yapmış olduğum yerlerde, şeylerde mutlaka vardır. Ben de bir insanım. Ama her şeye rağmen içimdeki o hissiyat iyiye doğru olduğundan dolayı bunu da birileri görüp gelip benim hayatımda hiç ulaşamayacağım o hayalimi ayaklarımın önüne serdiler. Bu mesela beni çok mutlu etti. Ve aslında bu bir müjde de olmuş olsun. Daha henüz bu bir proje aşamasında böyle bir düşünce var ama böyle bir tesis yapmayı düşünüyoruz ve hatta bunu düşünürken yeri yurdu da düşünmeye başladık. Bu Balkan ülkelerinden bir ülke olsun istiyoruz. İşte denize kıyısı olan, Türkiye'den vizesiz gelinebilen ama Avrupa'dan da çok rahat ulaşılabilen, ilerisi iyi olan, yarın öbür gün belki Avrupa'ya girebilecek olan bir ülkede. Şu anda oraya yatırım yapı, yaptığın zaman ileriye dönük büyük bir güzel yatırım olacak olan bir ülke istiyoruz. O da Balkan Bu konuda ön sırada. Ama tabii ki hangi ülke olur da onu da bilmiyoruz. Ama böyle bir çalışmamız var. Ben böyle bir çalışmanın içerisinde olduğum için ya da olacağım için, böyle bir şeye öncülük ya da emeğim olacağı için gurur, çok gurur duyuyorum kendimle ve gerçekten çok mutluyum. Umarım herkes böyle insanlığa dair kurmuş olduğu hayalleri ya da yap- yapmak istediği şeyleri için böyle fırsatları yakalar ve insanlık daha zengin bir şekilde hayatta devam eder. İlerisi daha zengin olur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bana katlandığınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın.